Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte M E B'nin yayınlamış olduğu birinci L G S denememizden Türkçe testini çözeceğim. Hazırsanız ilk soruyla başlayalım. Bu parçada boş bırakılan yerlere anlam akışına göre aşağıda verilenlerden hangisi sırasıyla getirilmelidir? Şimdi öncelikle ben sınavda, testte bir yerde bu tip, bu tarzda bir soru gördüğüm zaman paragrafın üst kısmını genellikle çoğu zaman okumam. Eğer ihtiyacım olmazsa. O yüzden şu anda sadece boşluklara getirilecek kelimenin olduğu cümleleri okuyacağım. Fotoğrafa uzun süre baktım çünkü bana geçmişin yalnızlığını değil, aynı zamanda zamanın nokta nokta yüzünü de hissettiriyordu. Şimdi bu cümleye bakarak ilk kelimeyi tam olarak yerine yerleştiremiyorum. O yüzden ikinci cümleyi de okuyacağım. Her şey gibi mekanlar da unutuluyor, anılar da zamanla nokta nokta bir sis perdesinin ardına karışıyordu. Şimdi burada bir sis perdesi derken sis önünde olduğu şeyi bulanıklaştırır. Yani silik bir hale getirir. Buradan C şıkkının olabileceğini düşünüyorum. Ama diğer şıkları da yorumlamam gerekirse zaten burada renkli ifadesi ikinci boşluğa çok mantıksız olacağı için A şıkkını buradan eliyorum. Ee, çıkmaz burada bakarsak da ilk boşluğa gelirse mantıksız olur. Ee, gülünç kelimesi de burada saçma olur. O yüzden cevabımız C şıkkı. Geldik ikinci sorumuza. Burada da aynı tip, aynı tarz bir soru var. Boş bırakılan yere hangisi getirilmelidir diyor sırasıyla. Burada da yine, e, boşluktan önceki cümleyi okuyacağım. Allah bir adama her şeyin tatlısını yalnız dilin acısını verdi mi ne yapsa. Burada boşa gider olur, far-, kâr etmez olur. Ne yapsa işin rengi değişir. Burada anlamsız o geldiği için eliyorum. Öylesinin sevimli, cana yakın olmasına imkan yoktur. Çünkü o dil ağzın içinde her dönüşünde can yakar, kalp kırar, gönül devirir. Burada devam ediyoruz. Bıçağın açtığı yara zamanla kapanır. Nokta nokta ruhun en gizli taraflarına doğru boyuna işler. Şimdi burada genellikle can yakar, kalp kırar, gönül devirir dediği için buradan biz tatlı dil olacağını çıkarmamalıyız. Çünkü bunlar olumsuz, tatlı dil olumlu bir şey olduğu için A ve B şıkkı kaldı. Burada da kalıcılığından bahsetmiş. Ruhun en gizli taraflarına doğru boyuna işler demiş. Kapanmak nedir bilmez demiş. Yani böyle kalıcılığından gibi böyle bahsettiği için B şıkkı olduğunu düşünüyorum.
Acı söz söylenir, unutulabilir ama dil yarası kalıcıdır, üzücüdür. Bu yüzden B şıkkı olduğunu düşünüyorum. Geldik üçüncü sorumuza. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde geçiş ve bağlantı ifadesi yoktur? Geçiş ve bağlantı ifadeleri son olarak, ilk olarak, oysaki, kısaca, böylece, başka bir deyişle, özellikle kelimeleridir. Bu ifadeler cümlenin gidişatına göre cümleyi yönlendirir. Şimdi biz de bakalım cümlelerimize. Ödevlerini yapmalısın, özellikle bu hafta verilenleri. Burada geçiş ve bağlantı ifadesi var. O yüzden elendi. Hepimiz aynı geminin yolcusu olduğumuz için çok şanslıyız. Burada için kelimesi bağlantılı bir ifade olmadığı için B şıkkı aradığımız cevap. Ama diğer şıklara da bir göz atalım. Kitaplarını başka bir deyişle can dostlarının yanından hiç eksik etmez. Burada da var. Yeni kitaplar alacağım ama ilk olarak elimdeki romanı bitirmeliyim. Burada da ilk olarak ifadesi var. Burada da bas, geçiş ve bağlantı ifadesi var. Cevabımız B şıkkı dedik ve geçiyoruz dördüncü sorumuza. Bu parça hangisiyle tamamlanırsa düşüncenin akışına göre sağlanmış olur. Düşünce çatışmaları beni ne kırar ne yıldırır. Sadece dürtükler, kafamı çalıştırır. Eleştirilmekten kaçarız oysaki. Şimdi demek ki burada cümlenin devamında eleştirmenin kötü bir şey olmadığından bahsedecek bize. B şıkkına baktığımızda her çabamızın ardından gelen yıkıcı eleştiriler üretme isteğimizi baltalar. Bu cümleyi söylersek akışı bozarız, akışı sağlayamayız. D şıkkına bakarsak hatalarımızdan ders alarak daha iyisini yapabilmemiz eleştirinin şekline bağlıdır. Burada eleştirilmekten kaçarız, kaçmamalıyız demek istiyor demek ki burada. Oysa ki ile o yüzden D şıkkını da anlam akışını bozarız yine. Şimdi A ile C arasında kalıyoruz. A'ya baktığımızda biz cesaret ettiğimizde eleştirilerden değil, başarılarımızdan güç alırız. Sanki biraz mantıksız oluyormuş gibi ama C'ye baktığımızda eleştirilmeyi kendiliğimizden istememiz, gelin bizi eleştirin dememiz gerekir. Burada eleştirilmenin tersini söylemiş. O yüzden C şıkkı anlam akışına göre uyumlu olur. Cevabımız C şıkkı olur.
Geldik beşinci sorumuza. Numaralandırılmış cümlelerin anlamca doğru biçimde birleştirilmiş hali aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bazı hayvanlar avcısından kurtulmak ve kendisini korumak için bir uzvunu bırakabilir. Sonra bu uzvun yerine yenisini oluşturabilir. Örneğin yengeçler bacaklarını, kertenkeleler kuyruklarını ve deniz yıldızları ise kollarını bırakabilir. A şıkkına baktığımızda yengeçler bacaklarını, kertenkeleler kuyruklarını, deniz yıldızları ise kollarını bırakarak avcılarından kendilerini koruyan ve bu uzuvlarını yerine yenisini oluşturulabilen hayvanlardan bazılarıdır. Şimdi burada bize çoğunlukla avcısından kurtulmak ve kendisini korumak için bir uzvunu bırakması ve örnekleri vermiş. A şıkkına da şansımıza yengeçlerin bacakları falan filan derken örnekleri vermiş. Avcılarından kendilerini koruyarak demiş. Uzuvlarının yerine yenisini oluşturabilen hayvanlardır demiş. Hepsini burada birleştirdiği için cevabımız A şıkkı olur. Geldik altıncı sorumuza. Bu parçada aşağıdaki hikaye unsurlarından hangisi yoktur demiş. Şimdi hikaye unsurlarımızda mekan arayacağız, olay arayacağız, şahıs arayacağız ve zaman arayacağız. Şimdi kocaman bir salondu gezdiğim. Tak diye mekanı burada gördüm, işaretledim. A şıkkını eledim. Devam ediyorum. Bakışlarım odadaki renklerin kusursuz uyumundaydı. Loş bir ışıkta görünenler ne, nelerse onlardı görebildiğim. Eski zaman divanının duvara yaslanmış çiçekli kırlentleri, yerdeki bordo güllü, kalın ısparta halısı, yatağın üzerindeki kırmızı saten yorgan, eski zaman radyolarından biri. Kırmızı beyaz, puantiyeli şapkalı bebek, sanki içeriden halamın sesi yükseliyordu. Şimdi burada şahıs, birinci tekil şahıs, birinci şahıs oluyor yani. Ben anlıyorum buradan. Nereden anlıyorum? Kocaman bir salonu gezeyim. Gezen kim? Ben. Buradan şahıs da bulabiliyoruz. Burada da bir olay var. Bir yeri geziyor. Ama burada zaman belirli değil. Belirsiz. Eski zaman divanı diyor ama burada divanın eski olduğundan bahsediyor. Bize o anki zamandan bahsetmediği için cevabımız D şıkkı olur. Geldik yedinci sorumuza. Bu metinden Pergamon ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz demiş. Önce bir yargılarımıza bakalım. Döneminde bilim, sanat konusunda oldukça ileri bir medeniyete sahiptir demiş. Tamam. Tarih ve bıraktığı kültürel mirası ile günümüzde de ilgi görmektedir. Antik kentteki tıp merkezi ve kütüphane günümüzde de kullanılmaktadır. Farklı medeniyetlerin izlerini taşıyan şehir bir dönem başkentlik yapmıştır.
Bakalım. Pergamon, Batı Anadolu'nun bereketli topraklarında çok katmanlı kültürel mirası ve görkemli tarihiyle dikkat çekmektedir. Helenistik Attalit Hanedanlığı, Hanedanlığı'nın başkenti olarak milattan önce üçüncü yüzyılda kurulan şehir, dönemin bilgi ve sanat merkezi haline gelmiştir. Dünyanın en büyük kütüphanelerinden birine ev sahipliği yapan Pergamon, parşömen kağıdının icadıyla yazının gelişiminde çığır açmıştır. Yani o dönemin oldukça ileri olduğunu ulaşılabiliyorum. Ayrıca şifalı kaynaklarıyla ünlü Asklepion Şifa Tapınağı antik çağ tıbbının öncü merkezi olmuştur. Tamam. iki bin on dört yılında UNESCO Dünya Mirası listesine dahil edilen Pergamon, Helenistik, Roma, Bizans ve Osmanlı döneminde mimari ve şehir planlamasını iyi korunmuş örneklerini sunarak insanlık tarihine ışık tutmaya devam etmektedir. Buradan da günümüze de ilgi tuttuğunu anlıyoruz. Bir dönem başkentlik yaptığını da onu da burada şuradan anlıyoruz. Helenistik Atlantit Hanedanlığı'nın başkenti olarak demiş. D şıkkını da oradan buluyoruz. Ama e, kütüphanelerinden bahsetmiş, günümüzde kullanıldığından bahsetmemiş. Bu bilgiye ulaşamam. Cevabımız C şıkkı. Geldik sekizinci sorumuza. Parçada numaralanmış cümlelerle ilgili hangisi söylenebilir demiş. Direkt buradan birinci cümleyle okumaya başlayacağım. Birinci cümlede koşul sonuç anlamı vardır. Bakalım. Türkiye Uzay Ajansı ise ülkemizin uzay araştırmalarına yönelik amaçlarını belirlemek, bunlara ulaşmak için izlenecek yöntemleri ortaya koymak ve gerekli uygulamaları hayata geçirmek amacıyla iki bin on sekizde kuruldu. Burada amaç sonuç olabilir. Çünkü bir şeyleri yapmak için diyor, kuruldu ama bir şeyler yapıldığını bilemiyorum tam olarak. Bu yüzden A şıkkını eliyorum. İkinci cümlede abartma vardır. iki bin yirmi bir yılında açıklanan Milli Uzay Programı'nda öncelikle on hedef belirlendi. Burada abartma yok. Üçüncü cümlede kişisel düşünce vardır. <clears throat> Bu hedefler arasında yer alan bilim misyonu kapsamında bir Türk vatandaşının uluslararası uzay istasyonuna gönderilmesi hedefi gerçekleştirildi. Burada bir hedef varmış, bu hedef gerçekleştirilmiş. Bu yüzden burada kişisel düşünce yok. Dördüncü cümlede örneklendirme vardır. Bakalım. Aralarında ayın yüzeyine bir uzay aracının indirilmesi, Türkiye'ye ait bir bölgesel sistem ve zamanla sistemi geliştirilmesi Gibi projelerin olduğu, zaten gibi projeleri derken örnek verdiğini anlıyorum. Demek ki burada örneklemiş bunları. Gibi projelerini demiş. D şıkkı o yüzden doğru olur. Böylelikle cevabımız D şıkkı olmuş. Geldik dokuzuncu sorumuza. Metnin ana fikrini soruyor. Günümüzde insanlar bilgiye her zamankinden daha hızlı ulaşabiliyor. Ancak bu hız çoğu zaman bilgiyi derinlemesine kavrama fırsatını ortadan kaldırıyor. Sosyal medya, haber siteleri ve diğer dijital platformlar kullanıcıların yüzeysel bir okuma biçimi geliştirmesine neden oluyor. İnsanlar artık içerikleri sadece başlıklara, görsellere veya kısa özetlere bakarak değerlendirme eğiliminde. Oysa gerçek bilgi detaylarda gizlidir ve onu anlayabilmek için sabırla okumaya ihtiyaç vardır. Şimdi bize burada bir gerçek asıl olan bilgiye ulaşabilmemiz için sadece kısa özetlere, başlıklara değil, detayına inmemiz gerektiğinden bahsetmiş. Ana fikri bu şekilde olur. Dijital platformlar bilgiye ulaşmayı kolaylaştırmıştır. Ama gerçek bilgi burada detayda gizlidir dediği için A şıkkını eliyoruz. C'ye bakalım. İnsanlar artık uzun metinleri okumak istememektedir. Bundan bahsetmiyor. Zaten bunu amacı bu değil. Ana fikirde vermedeki amacı bu değil. Sosyal medya insanların dikkatini çekmek için başlıkları kullanır. Bu yardımcı fikir gibi olabilir. C şıkkı da yardımcı fikir gibi olabilir. Çıkarabiliriz bunu ama tam ana fikir değil bu. Tam ana fikir gerçek bilgiye ulaşmak, derinlemesine okumayla mümkündür. Zaten sonda bize diyor ki gerçek bilgi detayda gizlidir. Onu anlayabilmek için sabırlı bir okumaya ihtiyaç vardır. Cevabımız Bursa diyoruz ve onuncu sorumuza geçiyoruz. Bu parçada kullanılan anlatım biçimi ve düşünceyi geliştirme yollarından hangisi doğru verilmiştir demiş. Okuyalım. Büyük sinema salonlarının bugünkü gibi konforlu, lüks ve her türlü isteğe karşılık veren tesisler haline dönüşmediği yıllarda sinema sezonu kış ve yaz sezonu olmak üzere ikiye ayrılırdı. Kışın kapalı alanlarda yapılan gösterimler, mevsim yaza döndüğünde havalar ısınıp insanları bunalttığında yerini gecelere yapılan açık hava gösterilerine bırakırdı. Neredeyse her semtte rastlayabileceğimiz yazlık sinemalar <clears throat> böylece kışlık kapalı sinemaların yerini alır, bir devre daim sağlanırdı. Yazlık sinemalarda sezonun öne çıkan filmleri gösterilirdi. Seyircilerin bir kısmı kaçırdığı filmleri izlerken diğer kısmı da sevdiği filmleri yeniden izleme şansına sahip olurdu.
Şimdi burada bize bir açıklama yapmış ve genel olarak kış ve yaz sezonunu karşılaştırmış. Bu yüzden bizim anlatım biçimimiz açıklama olacak. <clears throat> Düşünceyi geliştirme yolundan da karşılaştırmayı kullanmış metnimiz. Cevabımız Bursa seçeneği olur. Geldik on birinci sorumuza. Grafik hangisi olabilir demiş. iki bin yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört yıllarında K L M N şehirlerine gelen yabancı ziyaretçilerin sayısı ile ilgili bilinenler şunlardır. Belirtilen yıllarda en çok ziyaretçiyi K, en az ziyaretçiyi N şehri almıştır. Grafiklere genel olarak baktığımızda bu şekilde L şehri üç yılda da M şehrinden daha çok ziyaretçi almış. Şimdi biz burada B seçeneğine baktığımızda L şıkkı M'den daha az. O yüzden B şıkkını eleriz. M şehrin tamam buraya okuduk. Her il ziyaretçi sayısı söz konusu yıllarda bir önceki yıla göre artmıştır. Şimdi burada artmış, artmış, burada azalmış, azalmış. O yüzden A şıkkı gider. Buraya baktığımızda artış, azalış, artış, artış diye gidiyor. Buraya D şıkkına baktığımızda C şıkkı da elenir. Artışta, artışta, burası da artışta, N şehri de artışta olduğu için cevabımız D şıkkı olur. Geldik on ikinci sorumuza. Numaralanmış cümlelerle anlamlı bir metin oluşturulduğunda doğru sıralama aşağıdakilerden hangisi olur? Ben şimdi bu tarz soruları çözerken şıklardan biraz yardım alıyorum. üç ile mi başlayacak, bir ile mi başlayacak? Şimdi birlikte bakalım. Ağırlıksız ortama uzaydaki güçlü ışınlar, sıcaklık ve basınç koşulları da eklendiğinde maddenin doğası hakkında yepyeni keşifler yapılabilir. Tamam, bir üçe de okuyalım. üçü de okuyalım. Türkiye'nin ilk astronotu Alper Gezeravcı tarafından uzay görevi kapsamında Uluslararası Uzay İstasyonu'nda on üç deney gerçekleştirildi. üç ile başlaması benim için daha mantıklı geliyor şu an. B ve C'yi bir eleyelim. Daha sonra dört mü bir mi diye bakıyorum. Şimdi burada deneylerden bahsediyor. on üç deney gerçekleştirildi diyorsa biz bu deneylerin diye başlayabiliriz.
Daha sonra da okuyalım. Bu deneylerin istasyonda yapılma nedeni or- oradaki ortamın ağırlıksız olması, yani yerçekimi etkisinin hissedilmemesidir. Daha sonra deneylerin deyip devam edebiliriz. Birle neden başlamayacağını şu an daha iyi anlıyorum. Çünkü daha bunlardan bahsetmeden konuya giremeyiz. O yüzden birle başlayamayız. Deneylerden sonra da bu deneyin diye başlayabiliriz. Doğru sıralanışı da A şıkkı olur. Geldik on üçüncü sorumuza. Hangi kelimeler anlamca en yakındır demiş. Hangi sözcük grupları? Kalp yerinden fırlayacak gibiydi. Konsantre oldu. Dikkati, iyice dikkatini vermek yaptığı işe. Dikkatlerini onlara verdi. Zaten cevap çıktı. Ceyhan. on dört. Verilen bilgilere göre hangisi yanlıştır? A ve D okullarında eşit sayıda kulüp açılmamıştır. Şimdi A ve D okullarında eşit sayıda kulüp açılmamış. Şimdi A okulunda iki kulüp açılmamış. D okulunda da iki kulüp açılmamış. O zaman bu bilgi doğrudur. Teknoloji kulübünün açıldığı okullarda spor kulübü de açılmıştır. Teknoloji kulübüne bakıyorum. B'de açılmış, D'de açılmış. Spor kulübü de açılmış mı? Burada açılmış. D'de de açılmış. Bursa şıkkı da doğru. Kitap kulübü bütün okullarda, B okulunda bütün kulüpler açılmıştır. Kitap kulübü bütün okullarda açılmış. Evet, doğru. B okulunda bütün kulüpler evet açılmış. Bu bilgimiz de doğru. D şıkkımız cevabımız oluyor. Resim ve müzik kulübünün açıldığı okullarda resim ve müzik kulübünün açıldığı okullar A ve B okulları. Başka kulüp açılmamıştır diyor ama A'da kitap kulübü açılmış. B'de kitap kulübü ve spor kulübü açılmış. Bu yüzden D şıkkımız yanlış. Geldik on beşinci sorumuza. Metinlerle ilgili hangisi söylenebilir demiş. Günümüzde pek çok insan başarının yalnızca zekaya bağlı olduğunu düşünüyor. Oysa bilimsel çalışmalar azim, disiplin ve sabrın da en az zeka kadar önemli olduğunu gösteriyor. Başarılı insanların hayat hikayeleri incelendiğinde çoğunun pes etmeden çalıştığı ve zorluklarla mücadele ettiği görünüyor. Şimdi bu metinde çoğunlukla bize karşılaştırmada bulunmuş.
Şöyle üstüne K yazacağım. İkinci metnimi okuyorum. Başarı tıpkı sağlam bir bina gibidir. Evet, burada hemen hop neyi yakalıyoruz? Benzetmeyi yakalıyoruz. Temelinde kararlılık, duvarlarında emek, çatısında ise hayaller vardır. Zeka bu yapının sadece küçük bir parçasıdır gibi gibi bir şeyler söylemiş. Her iki metinde de öyküleyici anlatım vardır. Yanlış. Her iki metinde de nesnel ifadeye başvurulmuştur. Yanlış. Bu çünkü binaya benzetmiş. Nesnel diyemem. Birinci metinde açıklayıcı, ikinci metinde ise betimleyici. İkinci metinde betimleme yapmıyor hiç. O yüzden C de değil. Birinci metinde karşılaştırma, ikinci metinde benzetmeye yer verilmiştir diyor. Cevabımız Denizli. Geldik on altıncı sorumuza. Altı çizili cümlede anlatılmak istenen nedir demiş. Okuyalım. Konser salonu tıklım tıklımdı. Herkes sahneye odaklanmış. Müzisyenleri bekliyordu. Sahneye odaklanmış çizelim. Derken ışıklar yavaşça söndü. Tam o anda sahne ortasında cellist belirdi. Çalmaya başladığında dinleyiciler zamanın durduğunu hissetti. Kimse kıpırdamıyor, konuşmuyordu. Notalar salonun duvarlarına çarpa çarpa herkesi büyülüyordu. Şimdi burada insanların derinden etkilenmesi var. O yüzden A şıkkı oluyor. Sesin duvarlara çarparak yankı yapması değil. Notaların insanların dikkatini çekmesi. Notaların değil, müziğin, dinleyen kişiler. Müzisyenin notaları hatasız çalması zaten en alakasız şık. Geçiyoruz on yedinci sorumuza. Bu dizelerdeki altı çizili fiilimsilerin türü hangisi doğru verilmiştir demiş. Şimdi öncelikle fiilimsilerimiz isim fiil, sıfat fiil ve zarf fiil olmak üzere üçe ayrılıyordu. İsim fiil ma, ış, mak, sıfat fiil an, ası, mezar, dik, ecekmiş. Bu şekilde kodlamıştık. Zarf fiil de geri kalanlarıydı. Şimdi ilk olarak yaşamak şaka ile gelmez. Yaşamak burada hemen mak, mek ekini görüyoruz. Tak diye buradan isim fiil olanları bulup B ve D'yi eliyoruz. Sonra burada yaşamanın, burada an deyip sıfat fiil dersek yanlış yapmış oluruz. Yaşamanın olarak alıyoruz. Bu da ma ışmaktan tekrardan isim fiil oluyor. Bu şıkta A'da isim fiil olarak devam ediyor. B, C'de de isim olarak devam etmiş. Şimdi burada M eki var. Ama burada devamını da okumak önemli. Meden madan. Meden madan da zarf fiil ekidir. Bu yüzden cevabımız C seçeneği olur.
Geldik on sekizinci sorumuza. Fiilimsi kullanılmamış cümleyi soruyor bize. Kış uykusuna yatan an en sıfat fiil. Hemen bulduk, çizdik. Pek çoğunuz duymuşsunuzdur. Başka sıfat fiil bulamadım ama fiilimsi olduğu için A şıkkını eledim. Peki bazı hayvanların da yaz uykusuna yattığını, tığ tiği, dık dik yani. Bu da sıfat fiile geliyor. Fiilimsi var. Geçtim. Kışın soğuk günlerini uykuda geçiren, geçiren hayvanlar olduğu, duğu diye yine burada sıfat fiil devam etmiş. Burada da fiilimsi var. Dördüncü cümleye baktığımızda herhangi bir fiilimsi yok. Bu yüzden cevabımız D şıkkı olur. Geldik on dokuzuncu sorumuza. Virgül nerede yanlış kullanılmıştır demiş. Şimdi bakalım. Sabah erkenden yola çıktık. Burada cümle bitmiş. Uzun bir yolculuk bizi bekliyordu. Yüklemden sonra virgülü koymuş. Cümlede iki tane yüklem var. Birden fazla yüklem varsa biz buna sıralı cümle diyoruz. Virgülün koyulma amacı da sıralı cümleleri ayırmak. ikide yanımıza yiyecek, harita ve fener almayı. Burada zaten durmuşum, virgülü koymama ne gerek var? Cevabımız Bursa seçeneği olacak ama diğerlerine de bakalım. Her şey hazırdı. Tek yapmamız gereken arabaya binmekti. Burada da yüklemden sonra koymuş sıralı cümle. Dördüncü cümlemize bakalım. Hadi bakalım macera başlıyor dedim. Burada konuşmayı belirttiği için koymuş. Tırnak yerine virgül de konulabiliyordu. Virgül konulmuş. Cevabımız Bursa seçeneği. Geldik son sorumuza. Bu afişte aşağıdaki yazım kurallarından hangisinin örneği yoktur? Soru ekinden sonra gelen ekler bu eke bitişik yazılır. Yani mısınız? Burada örneği var. Hazır mısınız da örneği vermiş. Bulunma durumu eki getirildiği kelimeye bitişik yazılır. Burada eşliğinde demiş, bitişik yazmış bulunma durumu olduğu için. Orman havasında bitişik yazmış. Buna da örnek var. Sıfat veya zarf görevinde pekiştirmeli sözler bitişik yazılır. Bakıyorum. Sıfat veya zarf eki göremedim. Sıfat veya zarf görevindeki pekiştirmeli sözler. Şu an bunu bulamadım. Bir de ses düşmesine uğrayan birleşik kelimelere bakalım.
Burada keşfetmeye, aslında buradaki i keşif, kökü keşif, i ünlü düşmesinden dolayı düşmüş. Bunu da buldum. Ama C şıkkını da bulamadım. Cevabımız C şıkkı olur. Dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videonun sonuna geldik. Görüşmek üzere.